Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Roblox Doors'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve ben askerdeyken yeni bir güncelleme geleceğini düşünüyordum ama getirmemişler. Otel güncellemesiyle alakalı daha dün yeni bir trailer yayınladılar arkadaşlar. Aralık ayı içerisinde gelecekmiş yeni güncelleme. Yeni güncellemeyi bakalım gelir gelmez zaten kanalımdan izleyeceksiniz. Birazdan zaten size trailer'ı da göstereceğim. Trailer incelemesini de yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Doors'un yeni trailerını izleyeceğiz. 39 saniyelik bir kesit koymuşlar yeni güncellemeyle alakalı. Hemen şöyle bir hızlıca bir iki kere izleyelim. Daha sonrasında detaylıca bir inceleme yapacağız. Şimdi izleyelim hemen. Evet. Şimdi hemen gördüğümüz üzere yeni anahtarlar görüyoruz burada. Yeni mumlar falan var, yeni eşyalar. Yeni odalar. Animasyonlara bak be. Ve çok güzel trailer yapmışlar gerçekten. Ve gördüğünüz üzere Rush'ın animasyonu da değişmiş. Ve December 2022, yani Aralık ayı içerisinde çıkacak. Niye bu kadar uzattılar bilmiyorum ama yani birazcık gelmesini vakitlice alacak. Daha tam tarihi de vermemişler. Ama yakın bir sürede çıkacak. Çıkar çıkmaz videosunu çekeceğiz. Şimdi tekrar bakacak olursak arkadaşlar, ilk gözümüze çarpan şey kuru kafalı kapılar. Bu kuru kafalı kapılar ne işe yarıyor bilmiyoruz. Belki 200. kapı falan olabilir ama bu kadar küçük bir kapı yapacaklarını düşünmüyorum. Buraya geliyorsunuz, kuru kafanın anahtarını açıyorsunuz. Böyle değişik bir şey. Yeni kurallar eklemişler. Mumla artık etrafa bakabiliyoruz. Yeni saklanma alanları, yeni odalar, yeni böyle daha çok oteli daha çok detaylandırmışlar arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yeni değişiklikler var. Bunlardan biri bu. Abi bu zaten korkunçtu. Bunun animasyonu niye de daha çok korkunçlaştırmışlar? Daha güzel olmuş bu arada. Gerçekten şu animasyon 10 numara 5 yıldız. Yani bu kadar. Şu an yeni güncellemeyle alakalı yenilikler bu şekilde gözüküyor. Zaten ufak tefek yenilikler, yeni canavarları da geçenki bölümlerde size tanıtmıştım. Bakalım, bekliyoruz heyecanla. Yeni haberler geldikçe sizi duyurmaya devam edeceğim. Şimdi hızlıca normal Doors oyunumuza geçelim. Evet, trailer'ı da izledikten sonra arkadaşlar şimdi normal oyunumuza devam edeceğiz. Şöyle bir hatırlayacağız tekrardan arkadaşlar. Çünkü bu haritada son oynayışlarımız. Daha sonrası otel tamamen değiştirilmiş olacak. Merak ediyoruz. Hemen hızlıca oyunumuza başlayalım. Yine takipçilerimizle beraber oynuyoruz. Siz de eğer videoda kendinizi görmek istiyorsanız arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Çünkü genelde orada etkinlikleri düzenliyoruz veya Twitch adresimi takip ederek canlı yayınlarıma da katılabilirsiniz. O zaman hemen başlayalım. İlk oyunumuz Let's go. Beni geride unuttunuz. Beni unuttunuz. Durun geliyorum.
Bakın.
Bekleyin mi?
İlk denemede yapabilecek miyiz? Bakalım. Gönder. Şu an amacımız çok fazla kişiyle beraber sona ulaşmak. Bu arada şey geliyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Geliyor, geliyor. Ve günün ilk saldırısından Batu maalesef aramızdan ayrılıyor. Yenilmez de arada gitmiş. İki kişiyi kaybettik galiba. Evet. Oo. Oo. Melo da gitmiş.
Al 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 al.
Vurgan da gitmiş. Berkin de gitmiş. Lady Gaga da gitmiş. Herkes öldü. Ne oluyor oğlum?
Beleş eşya.
Oo, Utku da ölmüş. Çok kötü yerlerde yakalanmışlar gerçekten. Discord'dan da izlemek isteyenler izlesin. Tamam. Go. Kaç kişi kaldık ya? 2, 3, 4 kişi falan kalmış olmalıyız. Birisi bastı gitti zaten. Arkasına bile bakmadan. 2 tane vitamin ve bir tane de iki tane de yok. Hayır.
Saldırı var.
Saldırı var. Arkadaşlar. Arkadaşlar koşun. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Ölmedim. Tamam tamam. Ayda. Lady Gaga sen. Lady Gaga ikinci defa ölüyor bu arada. Sanırsam Robux basmış. Bir ay aradan sonra bakalım ilk oynayışımızda kaçıncı kapıya ulaşacağız? 26. kapı. Değişik canavar saldıracakmış gibi mi geliyor ya? Şuradan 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 gelin. Hayır buradan değil. Fake.
Ku.
Şu yan kapıdan olması lazım. Bu arada anahtarı da bulup bir yandan. Anahtar da gerekiyor. Enekterler nerede enekterler? Şuradan. Bu arada sesim biraz garip geliyor olabilir. Çünkü hastayım biraz. Ondan dolayı derken nane yedik. Yatağın altına girdiğimizde beni öldüremiyor değil mi? İnşallah öldüremiyor. Dur!
Öldük.
Lan! Error bilmem ne Lan! Error yaratığı geldi. Beni ışınladı. Işınladığı yerden de rush geçti üstümden. Ya daha demin o kadar garip bir şekilde öldüm ki. Rush Error beni başka yere ışınladı ve Rush üstümden geçti. Çok enteresan bir ölümdü ama yapacak bir şey yok. Şimdi 514. Bir şey almamız lazım mı? Gerek yok ya. Bu şekilde devam edelim. 200 kapı olunca nasıl olacak bilmiyorum ama şöyle bir olay olacak. Zaten daha önceki videolarımda da bahsettim. 100. kapıya geçtikten sonra arkadaşlar size bir checkpoint hakkı verecek. Yani 100'den sonra öldüğünüzde yine 100. kapıdan başlayacaksınız. O bakımdan güzel yapmışlar. Çünkü sürekli birinci kapıdan başla 200. kapıya git. Olaya biraz sıkıntılı olurdu.
Burada bir tane pantolonu olmayan bir arkadaş var. Birazdan rush gelecek. İlk rush'ta bakalım kimler hayatta kalacak. Biri pisledi. Pis. Pis. Geliyor. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar. Öldük. Evet böyle yani yanlış hatalar, yanlış şeyler olabiliyor. Sıkıştık, çok kötü yere denk geldik. Bir koridor çıktı. Başka bir oda çıksaydı yaşardık.
Ah.
Go go go. Hazır olun. Her an saldırı yiyebiliriz. Ondan sonra genelde saldırı geliyor. Anahtara ihtiyacımız var. Hemen bir anahtar araştırması alalım. Anahtar bulan var mı? Anahtar anahtar. Yok mu? Herkes kapıda. Heh. Tamam. Şimdi saldırı gelecek arkadaşlar. Saldırı geliyor. Saklanın. Arkadaşlar çabuk. Adam şey yedi. Ay ya. Abi şansa bak. Dolap çıkmıyor. İnanılmaz. Niye bana dolap denk gelmiyor ya?
Kanımı nerede? Ben lockpick almayayım ya.
Gene öldük. Tamam, burayı da açtık. Tamam, bundan sonra %90 saldırı var. Evet, saldırı geliyor arkadaşlar, saklanın. Lan. Lan bu nasıl denk geldi? Burada bayağı kişi ölecek gibime geliyor. Lan! Lan ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Bug'a girdi, bir şey oldu. Niye öyle oldu?
Herkes dökülüyor.
Yok, bug oldu orada. Bir şey çıkmadı. Run işareti çıkmadı. Neyse, benim de canımın yarısı gitti. Normalde bu karakter tek atmıyor muydu ya?
Yarıcan gidiyor.
Aa. Bu arada yarısı öldü, evet. İnsanların yarısı şu an döküldü. Ne oluyor oğlum? La! Ne oluyor oğlum? Daha demin ne yaşandı? Ha, el feneri buldum. <laughs> Daha demin ne oldu? Ben anlayamadım. Bu arada yanlış tarafı... Bir dakika, biz yanlış... Oğlum benim yön şeyim kayboldu. Ne oluyor? 14'e tekrar ışınlandık. Bir canım var. Biz yanlış tarafa gidiyormuşuz sabahtan beri. Ben de diyorum bir sıkıntı var. Yine çok kişi kalmışız ya her şeye rağmen.
Güzel. Bu ara rush saldırısını da bir şekilde atlattık. O canavar geldiği için. Pisçiler geldi arkadaşlar. Tek yerim valla. Hayır hayır. Anahtarı bulmamız lazım hemen. Dayanmamız lazım. Anahtar anahtar. Buldum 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 buldum. Çekil çekil çekil. Tamam. Bir sürü, bir sürü dolap var. İstediğinize girin. Oğlum gidip benim dolabıma girmeye çalışman da ayrı bir konu. Tamam tamam tamam. Geçtik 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 geçtik. Don't panic, don't panic. Abi gene mi anahtar? Abi anahtara ihtiyacımız var. Hızlı bir şekilde anahtar. Enekter var mı enekter? Enekter bulan yok mu? Hayda. Oğlum abi pisçiler gelecek, bizi yok edecek burada. Yok mu anahtar ya? Allah Allah. Ne yapacağız? Bak nefes sesi falan geliyor, aman diyeyim. Giremediğimiz yer var mı? Abi birisi anahtarı kaçırdı ha. Bak pisçiler geldi arkadaşlar, dikkat edin. Abi anahtar yok, şaka gibi. Ha buldu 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 buldu. Bu taraftan bu taraftan aç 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 aç. Çabuk çabuk çabuk. Tamam tamam, 22'deyiz. Don't panic. Şu an her an tek yiyebilirim. En küçük hatamda boom. Şuraya bir göz çıksa bile ölürüm yani direkt. Bir dokunuşluk canım var. En son ben kaldım yine. Koş. Abi niye sürekli karanlık yer bizi buluyor?
Vent var. Amogus.
Ventlendin. Ben böyle bir karanlık oyuna denk gelmemişimdir. Kapı nerede? Ha. 28, daha 28'deyiz bir de ya. Bu kadar niye zorladılar?
Yine buraya da geçtik. Buraya da geçtik. Nerede? Saldırı var. Ben bir kumar oynayacağım. Geliyor. Saklan. Bayağı bir ileride girdim bu sefer. Tabi bunların çıkmama ihtimali de vardı. Birazcık riske gireyim dedim. Ha, göz var. 33. 34. 35. Çok erken geldi bunlar ya. Ben şimdi koşu. Kovalama. Canımız yavaş yavaş yükseliyor mu?
Çekmeceden bant bul, yara bandı lazım.
Yok, sanki yavaş yavaş yükseliyor gibi geldi. İşe yara bandı bulmadım.
Belki de öyle.
Down, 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 down. 37. 38. 39. 40 geliyor. Woo! Bir şey diyeyim mi? İlk defa koşuda öldüm. İlk defa bu canavara ölüyorum. Evet arkadaşlar, bir Doors'un daha sonuna geliyoruz. Bugün sizlerle birlikte Doors'un yeni trailerını da göz atmış oldum. Aralık ayında çıkar çıkmaz yeni güncelleme direkt videosunu çekeceğim. Hem zaten sizlerle birlikte oynuyoruz. Siz de eğer videoda kendinizi görmek istiyorsanız Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Canlı yayınlarda da oynuyoruz. Hem Twitch hem Discord sunucumuza aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve görüşlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
It's running.